Değerli kardeşlerim, bir Kutup Yıldızları programına yine hoş geldiniz. Geçen sohbetimizin sonunda Hoca Efendi'nin evinden alınarak götürüldüğünü anlatmıştık en son, biliyorsunuz. Babasının valizini kendi elleriyle hazırlıyor Hoca Efendi. Önce onu yolcu ediyor. Zaten çemberin daraldığını fark ediyor. En azından babasının üzülmesini istemiyor ama acı haber nasıl olsa duyulacak ve bir gün Hoca Efendi evine geldiğinde bakıyor ki polisler orada, polisler ona hoş geldiniz diyorlar. Hoca Efendi sehpanın üzerinde bir kitap görüyor. Cübbesini veya parçasını çıkarıyor, onun üzerine koyuyor. Daha sonra da o parçayla veya cübbeyle o kitabı da oradan alıyor. Yani gözlerin önünde olmasın, halbuki muhtemelen Mevdudi'ye ait bir kitap ama işte o gün bugünlerde olduğu gibi o günlerde de ne bulurlarsa suç unsuru olarak alıp götürüyorlar. Risale-i Nur'lara karşı zaten erken tedbir aldıkları anlaşılıyor esasında. Hoca Efendi geç kalır mıyız diyor. Bir şeyler alayım mı yanıma? Maksadı yani onların niyetlerini öğrenmek olabilir diyorlar. Biraz hazırlıklı gelsen iyi olur. Hoca Efendi oradan anlıyor ki geri dönemeyecekler. Kendince bir hazırlık yapıyor. Eşyalar almaya çalışıyor. Ve sonra da polisler evi her tarafını arıyorlar ve sonra da Hoca Efendi'yi alıp götürüyorlar. O zamanlar Tepecik İnzibat Karakolu'na <clears throat> topluyorlar. Hoca Efendi oraya vardığında kendisinden önce birkaç kişiyi getirdiklerini görüyor. Kim bunlar? İşte başta Mustafa Birlik abimiz. Sonra Süleyman Efendi talebelerinin İzmir'deki önde gelen hocalarından Harun Reşit Hoca Efendi. Ondan sonra hakikaten değerli bir alim. Ben de İzmir yıllarında onu tanımıştım. Benim oturduğum mahallede oturuyordu Şaban Düz Hoca Efendi. Bakıyor ki onlar oradalar.
Sürekli de getiriyorlar oraya, esasında topluyorlar. Yani nasıl eski yıllarda, yani üstadımızın yıllarında olduğu gibi, hani bir mahkeme bir dava açtığı zaman Türkiye'nin her yerindeki nur talebelerini derdest edip oralardan oraya getiriyorlar. Eğer mahkeme Denizli'de açılmışsa herkesi Denizli'ye topluyorlar. Ya da mahkeme Eskişehir'de açılmışsa herkesi Eskişehir'e topluyorlar. Ya da Afyon'da açılmışsa herkesi işte Türkiye'nin her yerinden Afyon'a getiriyorlar. Şimdi de o günlerde de demek ki İzmir sıkı yönetimi dava açıyor ki herkesi artık sadece İzmir'in içerisinde olanları değil, Antalya'da, İstanbul'da ya da Ankara'da olanların bile bazılarının bir kısmını en azından İzmir'deki o Tepecik karakolunda öncelikle topluyorlar. Tabii oraları bilirsiniz. Önce fotoğraflar çekilir. İşte insanların saçları kesilir, varsa sakalı kesilir, bıyıkları kesilir. Yani matruş bir hale getirilir insanlar. Tabii Hoca Efendi oraya geldiğinde bakıyor ki insanlar hakikaten çok mahzun ve çok mükedder. Yani tabii bir anda çoluğunuz çocuğunuzdan ayrılmışsınız, sanki bir kafese konulmuş aslan gibi oraya bırakılmışsınız, horlanıyorsunuz, hakir görülüyorsunuz, itiliyorsunuz, kakılıyorsunuz. Yani zaten önce psikolojik işkenceler yapıyorlar insanlara. Namaz kılmak istiyorsunuz, ona izin veriyorlar, vermiyorlar. Ama tahmin ediyorum o günlerde herhalde daha iyi olduğu anlaşılıyor ki mesela Hoca Efendi ben namaz kılmak istiyorum diyor, bana su getirdiler diyor. Sonra mesela bir işte elbise ihtiyacı olacak dedik diyor. Bir tane Mustafa Başçavuş galiba. Mustafa Birlik abinin oğlu Abdullah abiye telefon açıyor. Ben iş yerindeydim diyor. Zaten babamı ve Hoca Efendi'ni nereye götürdüklerini tespit edememiştik. Allah'tan bir gün sonra telefon açtılar. Açtı bana o Mustafa Başçavuş. Ve Hoca Efendi ile baban burada Tepecik İnzibat Karakolu'ndalar. Onlar elbise istiyorlar dedi diyor. Ben hemen birkaç takım iç çamaşırı, işte elbise onlara aldım ve ama saat 1'e kadar gel, daha sonra beni bulamayabilirsin. Ben gidersem de almayabilirler. Hakikaten Anadolu insanı, yani evet içlerinde berbatı, kötüsü de yok değil, var ama Anadolu her zaman iyiliği galip gelmiş topraklardır ve iyilik her zaman orada kök salmıştır. Aslında bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani mağdur olmuş, mazlum olmuş kardeşlerimizi dinlediğimiz zaman satır aralarında nice vatan evlatlarını, hakikaten vicdan taşıyan, yüreklerinde merhamet taşıyan askerleri, polisleri, hakimleri, savcıları bugün de o satır aralarında bol miktarda görebiliyoruz ve hissedebiliyoruz. Yani iyilik Anadolu'yu hiçbir zaman terk etmedi ve bence terk etmeyecek. Terk etmeyecek inşallah. Şimdi ben diyor hemen bir şeyler hazırlayıp götürdüm diyor. Mustafa Başçavuş'u buldum. Ha, benim dedi. Elbiseleri getirdim. Ha, az ilerideler bana gösterdi diyor. Ben koridordan doğru yürüyorum ama bana da sesleniyorlar. Abdullah, Abdullah diyorlar ama ya ben ne babamı görebiliyorum ne Hoca Efendi'yi görebiliyorum. Yani sesi duyuyorum. Sesin sahiplerini de görüyorum. Ama babamı ve Hoca Efendi'yi göremediğim için yani bir şaşkınlık içerisindeyim. Meğer diyor saçların başlarını kestikleri için ben diyor onları ta yakınlarına varıncaya kadar çıkartamadım, tanıyamadım diyor. Ve ondan sonra ben onlara işte elbiselerini verdim. Bir ihtiyaçları olup olmadığını sordum falan. Daha sonra da diyor o yani karakola her gün yemek götürmeye başladım. Annem yemek yapardı. <clears throat> Sefer tasında ben o karakola yemek taşımaya başladım. Gerçekten bu vesileyle bu aileyi bir anmamız lazım. Yani sohbetlerimizin birisinde demişti ya Hoca Efendi, bana ilk sahip çıkan Mustafa Birlik abi oldu diye. Aslında Mustafa Birlik abi üstadımızın bir talebesi. Yani o yıllarda İzmir'in manevi temsilcisi gibi. Yani Ankara'da Bayram Yüksel abi varsa, Erzurum'da Mehmet Kırkıncı hocamız varsa, İzmir'de de Mustafa Birlik abi var. Ya ama yani bu insanlar işte sadece Risale-i Nur okuyarak kendilerini geliştirmişler. Bir irfana ulaşmışlar. Başka bir şey yok. Yani sonuçta öyle bir üniversite falan lise bitirmiş insanlar değil ama inanmış insanlar, irfana ermiş insanlar gerçekten. Mesela bir keresinde üstadımıza diyor ki, üstadım bir de diyor İzmir'e teşrif etseniz diyor.
Üstadımız diyor ki İzmir'in sahibi ileride gelecek ve onunla orada hizmetler inkişaf edecek diyor. Ve gelmiyor İzmir'e. Aslında Mustafa Birlik abide böyle de bir bilgi var ve onun için Hoca Efendi İzmir'e geldiğinde ilk sahip çıkan insanlardan birisi o oluyor. Ve Hoca Efendi neredeyse o evin yani bir ferdi gibi kendisini kabul ediyor. Yani mesela bir bayramda vaaz ediyorsa Hoca Efendi mutlaka Mustafa Birlik abi ya da Abdullah abi gelir. Hoca Efendi'yi vaazdan sonra alırlar, götürürler. Onların evinde kahvaltı yapılır. Onların evinde sohbet edilir ve orada dağılınır. Hoca Efendi kurbanını mesela o evde keser. Ya da Hoca Efendi'nin bir babası gelirse ya da bir akrabası gelirse onlar sahip çıkarlar, onlar misafir ederler. Yani nitekim Hoca Efendi'nin tutuklandığını duyunca babası da tekrar İzmir'e geliyor ve babası da orada kalıyor zaten. Yani onların Mustafa Birlik abilerin evinde kalıyor. Şimdi yani bu Mustafa Birlik abilerin hakikaten fedakarlıklarına devam edeceğiz ama fakat olayın tam anlaşılabilmesi için şunu da hatırlatmakta fayda var. Hoca Efendi 1999'da 1 Mart günü, yani 28 Şubat tipilerinin ortalığı kasıp kavurduğu o günlerde Amerika'ya gitmeye karar veriyor biliyorsunuz, tedavi için. Ama bu insanlar hisli insanlar, sezgileri güçlü bu insanların ve bir daha galiba dönemeyeceğim diyor oradaki bir arkadaşımıza, İçimde öyle bir his var diyor ve o yıllarca oturduğu, kalktığı o odaya son defa bakıyor. İşte gelen insanlarla ona göre vedalaşıyor, ona göre konuşuyor falan. O günlerde mesela Mustafa Birlik'le Yusuf Öztanzan, Koca Yusuf da geliyor Hoca Efendi'yi ziyarete. Ben o ziyareti hatırlıyorum, oradaydım çünkü. Onlar vedalaşıyorlar, gidiyorlar falan. Sonra Mustafa Birlik abi diyor ki oğlu Abdullah abiye, sen git diyor. Hafta sonu da sen git Hoca Efendi'ye diyor. Ben de gittim diyor.
Beni o özel odasına aldı. Dedi ki, senin bize çok hakkın geçti. Hakkını helal et. Neden çok hakkı geçtiğini de anlatacağım zaten biraz sonra. Ben senin babanı baban bildim. Anneni annem bildim. Bana çok sahip çıktınız. Aileme sahip çıktınız. Ben kendimi de sizin aileden bir fert bildim. Helallaştı benimle diyor. Helallaştık Hoca Efendi ile diyor. Şimdi Hoca Efendi'nin yani birlik ailesine böyle bir yakınlığı var. Hakikaten mübarek bir aile. Yani ahir zamanda gelen bir kutup yıldızına, bir güneşe sahip çıkmak ve bu irfana ulaşmak, erişmek. Geçen kamplar sohbetimizde de ifade ettiğim gibi 3 ay boyunca bu talebelere ne yedirip ne içireceğiz diye Hoca Efendi derin derin düşünürken, hocam niye düşünüyorsun? Gerekirse dükkanımızı satarız, yine bu öğrencilere bakarız diyen insan da Mustafa Birlik abi. Hakikaten birliklerin, hizmetin birliği ve dirliği için yaptıkları o fedakarlıklar gerçekten unutulmaz. Hoca Efendi'yi yüreklendiren bir ailedir Mustafa Birlik ailesi. İşte Tepecik İnzibat Karakolu'na o ilk elbiseleri de götüren Abdullah Birlik'tir. Yani Mustafa Birlik abinin oğludur. Hakikaten de o günkü sadakatinden, vefasından hiçbir şey kaybetmemiş. Her geçen gün o sadakatı, o vefası, o cömertlikleri artarak devam etmiş. Ve bugün Mustafa Birlik abi merhum olsa bile oğlu hala hiç çizgisini değiştirmeden aynen devam ediyor. Devam ediyor ama neden devam ediyor?
Babam diyor, vefatından 10-15 gün kadar önce Hoca Efendi ile görüştü. Hoca Efendi Amerika'da. Telefonda çok ağlaştılar diyor. Vedalaştılar. Helallaştılar. Telefon kapandıktan sonra da babam uzun uzun ağladı diyor. Nihayet uzun bir süre sonra sakinleşti. Hemşirelerimi ve beni çağırdı. Onlar da dinliyorlar diyor. Bana dedi ki, oğlum Risale-i Nur'ları bırakma. Hoca Efendi'yi de bırakma. Her yıl bir kere benim için, bir kere de kendin için Amerika'ya git ve Hoca Efendi'yi ziyaret et. Evet, bir baba vefat ederken oğluna ettiği son vasiyet bu. Hakikaten mübarek bir aile, mümtaz bir aile. Yani asr-ı saadette olsaymış, Eba Eyyub el Ensari'nin görevini üstlenecek bir aile olurmuş gerçekten. Hoca Efendi de tabii ona karşı hiç vefasını bırakmıyor. Amerika'da o son gittiğilerin birisinde bir yani yavaş yavaş ölmek üzere, sönmek üzere olan bir ağacı tımar ediyor ve yeniden ağaç kendine geliyor, diriliyor. Hoca Efendi o ağacın üzerine boydan boya Mustafa Birlik yazdırmış. Ama onların hakikaten canlandırdıkları bir ağaç değil ki. Bugün yüz binlere, milyonlara ulaşan bir neslin dirilişinde Birlik ailesinin gerçekten çok değerli katkıları vardır. Allah onlardan razı olsun. İşte bu Abdullah Birlik abimiz de böyle bir insan. Her gün annesi yemek hazırlıyor ve karakola o yemekleri götürüyor. O kafesin içindeki tutuklu insanlara onları ikram ediyor. Ertesi gün doluyu götürüyor, boşları alıyor. Böyle bir seyr-i sefer devam edip gidiyor. Şimdi Artık Hoca Efendi'nin oradaki anlattığı şeylerden birisi de şu ki, tabii kitap yok diyor. Kur'an okuyacağız, Cevşen okuyacağız, boş durmamamız lazım orada. Kur'an'ı ezberden okuyabiliyorum ama diyor, fakat Cevşen'i ezberlemediğime ilk defa o kadar pişman oldum diyor. Sonra İsmail Büyükçelebi abiyle haber gönderiyor ya da ona söylüyor. İsmail abi bir şekilde Hoca Efendi'ye bir cevşen getiriyor ve o cevşenden aldığım zevki diyor, başka zaman aldığımı söyleyemem. O kadar zevkli, o kadar ağlaya ağlaya okudum ki bir günde adeta özlemişti cevşeni bir gün içerisinde. Böyle de bir hatırası var orada. Şimdi <clears throat> mahkemeye çıkarılıyorlar. Mahkemede işte o zaman Güzelyalı'da bir sıkı yönetim mahkemesi var oraya. Mahkemenin sonunda tabii tutukluluğuna karar veriyorlar ve oradakilerin hepsi aşağı yukarı tutuklanıyor tamamı. Mahkeme safahatı ayrı bir dram zaten. Hoca Efendi'nin artık babası da gelmiş. Mahkemeleri de takip ediyor. Şimdi mahkemede işte Bediüzzaman tabiri geçiyor. Savcı Nurettin Soyer diyor ki Bediüzzaman çağın harikası demektir diyor. Siz Said Nursi'ye Bediüzzaman demekle onu burada mahkemede bize karşı met ediyorsunuz, sena ediyorsunuz, övüyorsunuz diyor. Şimdi avukatlardan Nadir Devlet o zaman onları savunuyormuş. Allah selamet versin hayatta ise, vefat ettiyse Allah rahmet etsin. Şimdi o da diyor ki senin adın da Nurettin diyor. Yani dinin nuru demektir diyor. Şimdi biz yani sana Nurettin demekle burada dini propaganda mı yapmış oluyoruz diyor. Tabii savcı buna hiç cevap veremiyor. Yani ya o zamanlar isimler üzerinden bile yani bir şeyler çıkartmaya gayret ediyorlar, çalışıyorlar. Ne yazık ki yani güzel ülkemizin geldiği noktaya bakar mısınız? Kitap okuyan insanlar, namaz kılan insanlar, bir vatanın evlatlarına ki onların çokları şehit evlatlarıdır, onlara iman ve Kur'an dersi vermek isteyen insanlara yapılan muamele ne yazık ki bu. Ne acı günler. Bitmedi ve bitmiyor ve hala devam ediyor. Güzel ülkemizin makus talihine yazık ki.
Şimdi o mahkemelerin birisinde savcı yine Nurettin Soyer üstadımız için diyor ki işte o Kürt Said, hatta bir de galiba alçak tabiri kullanıyor falan. Avukat Bekir Berk abi hakikaten mahkeme salonlarının o yıldırım sesli insanı, cesur ve kahraman insan, bir ok gibi doğruluyor yerinden ve diyor ki alçak sensin diyor. <laughs> Yani o yıllarda bir sıkı yönetim ki onlar sıradan savcılar, sıradan hakimler değil. Yani daha 10 sene önce ülkenin başbakanını idama götürmüş, idam etmiş, asmış insanlar yargılıyorlar bu insanları. Yani kimseden korkuları yok, pervaları da yok. Ülkenin Maliye Bakanı, Dışişleri Bakanı'nı asan insan senden mi korkacak? Ama iman böyle bir şey işte. Hatta bir defasında Bekir Berk abi 40 dakika müdafaa yapıyor. Hani üstadımız zamanında Ankara'daki hapisteki talebeleri, nur talebelerini savunduğu gibi, müdafaa ettiği gibi, yani bu birkaç talebenin, birkaç insanın, birkaç nur talebesinin davası değildir. Bu iman ve Kur'an davasıdır. İmanla küfrün davasıdır diye muhteşem savunmaları vardır ya. İşte orada da aslanlar gibi yine davasını savunuyor. Bir ara galiba Nurettin Soyer olmalı ya da işte hakimlerden birisi olmalı. Diyor ki Bekir Berk, neyine güveniyorsun da bu kadar cesurca konuşuyorsun diyor. Çantasından alıyor, açıyor, bembeyaz kefenini atıp onların masasına fırlatıyor. İşte diyor ben buna güveniyorum diyor. Yıllar önce bir gazetede kefenini çantasında taşıyan adam diye bir yazı yazmıştım. Evet, Bekir Berk kefenini çantasında taşıyan bir adamdır. Ve siz bir davanın yükselmesini ve yücelmesini ve ilerlemesini istiyorsanız, kefeninizi çantanızda taşımıyorsanız o davaya hizmet edemezsiniz. O davayı yüceltemezsiniz. O davayı geliştiremezsiniz. Ölümü göze almadan yapılacak bir şey yoktur. Onun için bu muazzam ve muazzez hizmetin bugünlere gelmesinin en büyük vesilelerinden birisi işte o kefenlerini çantasında taşıyan insanlarla bugünlere gelmiştir bu dava. Eğer bundan sonra da ileriye yürüyecekse, kıyamete kadar devam edecekse o hasbi ruhlarla, o fedakar ruhlarla, davası için her şeyinden vazgeçebilen, evinden, çoluğundan, çocuğundan, hatta canından bile vazgeçebilen insanlarla istikbale yürüyecektir. Büyük davaların kaderi budur. Bunu göze almadan yapılacak bir şey yoktur.
Bu bölüm bir hayli uzun tabii. Hoca Efendi'nin mahkeme ve Hoca Efendi'nin o sıkı yönetim dönemleri bir hayli uzun. Ama bugünlük süremiz doldu. İnşallah haftaya buna devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalınız.